Sayın ilçe başkanlarım, başkan yardımcım, sayın kadın kolları.
Ben her gün 13 yıl boyunca her gün sabah güne başlarken AK Parti'nin iktidarda olduğu huzurla güne başlıyordum. Çünkü ülkemizde huzur vardı, istikrar vardı. Türkiye gelişmeye, kalkınmaya müsait bir pozisyonda yolculuğunu sürdürüyor. Ama 7 Haziran akşamı bu yolculuk inkıtaya uğradı. 8 Haziran'da sabah kalktığım zaman AK Parti'nin tek başına iktidarda olamayacağı acısı yüreğimde hissederek güne başladım. İnanıyorum ki Türkiye'de milyonlarca insan o acıyı hissederek 1 Kasım'a kadar yaşadılar. Ve 1 Kasım seçimlerine geldiğimiz zaman tablo değişti. Evet, aslında millet belki AK Parti'yi bir ayar yapmak istemişti, bir ikaz yapmak istemişti. Biraz kantarın topuzunu kaçırdı. AK Parti de 7 Haziran seçimlerinden sonraki süreçte nerede ne hata yaptık, bunun muhasebesini çok iyi yaptı, tedbirlerini aldı ve 1 Kasım seçimlerine böyle girdi.